Türkiye'ye saldırıp yok etmek istiyorlar. Ekrana bir bir çıkıp her lafı sulandıran, ülkeyi karıştırıp yok etmek istiyorlar. Çoğaldı düşmanımız kafayı bulandıran, ülkemize saldırıp yok etmek istiyorlar. Talimatı örgütten ve dış güçlerden alan, gün geçtikçe daha çok üretir oldu yalan, İşteki hainlerle hep aynı telden çalan, ülkeyi karıştırıp yok etmek istiyorlar. Aymazlık uykusuna halkımızı daldıran, her bir farklı değere hücum edip saldıran, şer güçlerin hepsini arkasına aldıran, ülkeyi karıştırıp yok etmek istiyorlar. Halkımıza ürperti, rahatsızlık verdiren, her türlü zorbalığı göz önüne serdiren, çapulcu takımına kol ve kanat gerdiren, ülkeyi karıştırıp yok etmek istiyorlar. Saldırı kıtasını bir kenarda durduran, maşaları kullanıp bin bir kumpas kurduran, mazlum masum toplumu can evinden vurduran, ülkeyi karıştırıp yok etmek istiyorlar. Ateşli silahlarla sağı solu tarayan, maraza çıkarmada daim işe yarayan, arkadan vurmak için uygun fırsat arayan, ülkeyi karıştırıp yok etmek istiyorlar. Bizi bize düşürüp araya duvar ören, gizli emel uğruna tanzim etmekte tören, kendinden olmayanı küçük hor hakir gören, ülkeyi karıştırıp yok etmek istiyorlar. Ahdi akidi bozup daim sözünden cayan, hak ile hakikati kendisine zul sayan, huzursuzluk çıkarıp her yana mikrop yayan, ülkeyi karıştırıp yok etmek istiyorlar. Dört bir yana yayıldı farklı kapta süt döven, manevi değerlere kaba sözlerle söven, her türlü kötülüğü utanmaksızın öven, ülkeyi karıştırıp yok etmek istiyorlar. Kara para aklayıp varlık içinde yüzen, özensiz hizmet sunar düzgün olmayan düzen, belasını bulmalı necip milleti üzen, ülkeyi karıştırıp yok etmek istiyorlar. Kimse cevap veremez sorulacak soruma, her vakayı gör ve bak, gerek var mı yoruma, haini vicdansızı Tahir'im der koruma, Türkiye'ye saldırıp yok etmek istiyorlar, ülkemize saldırıp yok etmek istiyorlar.